Oh ne güzel doyurdum karnımı. Sen de Perihan'ın gönderdiklerini yeme, böyle aç aç otur.
İnadım inat. Yemem ben onun gönderdiklerini.
Anne, baba, biz sizi böyle görmek istemiyoruz.
Ne tesadüf. Ben de kendimi böyle görmek istemiyorum.
Hayır yani biz sizi böyle görmek istemiyoruz derken babamı ve seni kastediyoruz.
Anneanne, ben dedemi görebilecek miyim?
Görüyorsun işte karşında.
O anlamda söylemiyorum. Böyle herkesin dedesi gibi.
Göremeyeceksin kızım. Anneannenle ben böyle kalacağız. Ama şanslısın. Dünyada anneannesi ve dedesi köpek olan bir siz varsınızdır herhalde.
İroni yapmayı kes Taci.
Hmm. Bence sen de artık inat etmeyi kes lütfen. Hayatın boyunca senin uğruna, senin karın olmak için bütün sihirlerimden bile vazgeçerim dediğin adama, babamıza, kocana, çocukların dedesine bütün bunları yapmaktan vazgeç. Onu çok sevdiğin halde onu kıskandığın için kendini acı çektirmekten de vazgeç.
Herkes ezberlemiş gibi bana aynı cümleleri kuruyor.
E kuruyor çünkü anneciğim hepimiz senin gerçekten neler hissettiğini biliyoruz.
Bunlar ne?
Bunlar babamla birbirinize yazmış olduğunuz mektuplar, fotoğraflarınız, hediyeler, yani tüm hatıralarınız.
Aa, benim el yazım.
Nereden buldun bunları?
Hani sen babama çok kızıp onu köpeğe çevirmiştin ve bütün bunları çöpe atmıştın ya. İşte o gün ben arkandan geldim ve çöpten bütün hepsini çıkarıp sakladım.
Ee, niye çıkarıyorsun bunları ortaya şimdi?
İki şeyi anlaman için anne. Bakman ve anlaman için. Anne sen peri olabilirsin ve sonsuza kadar yaşayabilirsin. Ama babam için aynı şey söz konusu değil. Lütfen şu fotoğraflara bir bakar mısın? Zamanın ne kadar hızlı geçtiğine bak. Bir gün bütün bu ihtiraslarından kurtulup babamı yanında görmek istersen her şey için çok geç olabilir anne. Bence şu mektupları bir oku. Bu kadar büyük bir aşk böyle bir düşmanlığa dönüşmemeli.
Ay dur siz şimdi onları okuyamazsınız. Ben size yardımcı olayım. Geç kızım.
Aman istemez.
İster ister. Bal gibi de ister. Ah, bakalım neler yapılmış.
Sevgili Taceddin.
Bugün güneş doğduğundan beri seni düşünüyorum. Hala askerlik süresini kısaltabilecek bir sihir var mı? Senin çabuk dönmeni sağlayabilir miyim diye bunu araştırıyorum. Ama sonra senin yazdığın son mektubu okuyorum. Aman ha, sakın dediğini. Vatani görevin kutsallığından bahsetmişsin. Haklısın. Senin sihirlerin yok. Bir gün ülkeni koruman gerekirse ne yapman gerektiğini bilmen lazım. Lazım da kalan sekiz ay nasıl geçecek? Anneme kalsa göz açıp kapayana kadar geçer. Seni o kadar seviyor ki beni bir yere salmıyor. Hanım peri ol, evde otur. Nişanlı kız öyle gökyüzlerinde orada burada gezerse laf olur diyor. Aa, çok mu komiğinize gitti? O zamanlar öyleydi.
Hadi devam etsenize.
Etmesinler.
Hadi oradan, senin de hoşuna gitti, çaktırmıyorsun.
Tamam o zaman Taci'nin bana yazdığı mektuplardan bir tane okuyun.
Ay ben bir tane biliyorum. Eda bak şu sarı zarflıyı oku.
Ben şimdi okudum, sen oku.
Peki okuyayım. Bence bu mektup babamın anneme yazdığı en güzel mektup. Dinleyin şimdi. Sırma saçlım, ahu gözlüm, balım. Son mektubunu dün aldım. Sen pek bizim müziklerimizi dinlemezsin ama...
Esmeray'ın Gel Tezkere şarkısından etkilenmen hoşuma gitti. Bir de bana sözlerini yazmışsın. Beni hem güldürdün hem ağlattın. Kaldı dokuz gün. Sabır sırma saçlım, sabır. Burada ben de her gece yatarken senin resmine bakıyorum. Oradan ne sihirler yapıyorsun bilmiyorum ama resminde sanki giderek güzelleşiyorsun. Bilmiyorum oralardan sihirli kürenden beni görüyor musun? Görüyorsan dikkat et. Bütün koğuş arkadaşlarım seni soruyor. Nereli bu kız diyorlar. E kimseye peri diyemediğim için Çorumlu, Adanalı filan diyorum. Yalan söylemeyi beceremediğim için her defasında nereli dediğimi unutuyorum. Her sorana başka bir şey uyduruyorum. Nereli olursan ol, herkes çok yakıştığımızı söylüyor. Düğüne bütün alayı davet ettim. İnşallah arkadaşın Perihan'a da bir kısmet buluruz.
Bak ta başından beri Perihan'ı da işin içine karıştırmış. Görüyor musunuz? Yeni yeni ayılıyorum ben bu duruma.
Anneciğim adam kötü bir şey dememiş ki.
Fark etmez. Bana mektup yazarken Perihan'ı düşünmüş. Daha ne olsun?
Saçmalama Dudu. Biz seninle flört ederken hep Perihan sen ben gezerdik.
Anne flört ne demek?
İnsanların evlenmeden önce birlikte geçirdikleri zamana denir. Yani birbirlerini tanımak için gezerler, tozarlar falan.
Ha.
Anne, sahiden hep üçünüz mü gezerdiniz?
Maalesef. Annem Taci'nin sevgilim olduğunu bilmediği zamanlar Perihan'la çıkıyorum diye izin alırdım. Ancak öyle buluşabilirdim Taci ile gizli gizli.
Hmm. Ve sen bu kadını kıskanıyorsun şimdi.
Aferin. Onun için bu kadın de. Perihan deme. Daha çok yakıştı.
Yeter Dudu. Yeter, yeter artık. Bunları bana söylemeye hiç ama hiç hakkın yok.
Perihan teyze?
Bırak Betüş, bırak. Şefkat istemiyorum. Ama annene söyleyecek bir çift sözüm var. Al, aç gözlerini de izle Dudu. İzle de bak neler yaşamışız biz. Sen, sen bana nasıl güvenmezsin? İyi gününde, kötü gününde hep yanında oldun mu olmadın mı? Yazık be Dudu, ayıp. Ben, ben sana ne yaptım? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.